Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Minecraft'tayız. Önceki bölümde soy ağacı vardı. Hala telefon donuyor. Neyse durun, ben soy ağacını alayım. Buraya koymuştum. Evet. Bu soy ağacında oyun kastı. Bakın. Bu elimdeki soy ağacı şey, adı neydi? Bayağı şey falan. Bayağı donduruyor bu ya. Neyse dur. Şurada kalsın. Tamam. O soy ağacında Kasandıra falan ve Haşhaş Efsanesi Sokotma falan var. Bugün bunları bulmaya çalışacağım. Önceki bölümde bana saldıracaklardı galiba. Neyse tamam dur. Bana saldırabilirler yani her an. Beni Chris'in kaçırdığı yeri buldum önceki bölümde. Bakın burası. Chris beni burada tam olarak kaçırdı. Bakın burada. Burada kaçıldı. Kapı o ne lan? Arkadaşlar buraya bakacağım. Bir dakika. İlk şuraya gideyim. Burası neresi lan? Burayı ben yapmadığıma eminim. Chris zaten öldürdüm. Yani Chris bir daha bu dünyaya gelemez. Lan. Kasandıra. Hayır. Gel lan buraya. Lan dur. Dur. Yapma. Hayır. Bayağı pis vuruyor. Hayır. Hayır. Durun. Hayır. Saldırıyor bana. Bana saldırıyor. Tamam. Dur. Hızlıca bir şey falan lazım. Yaktım oraları. Neyse dur. Kasandıra çok güçlü, dur. Hayır. Dur. Lan. Ne yapıyorsun bu? Seni bitirdim. Arkadaşlar beni buraya TP'ledi. Bu nitroksini içmeli miyim, hiperoksini? Dur. Akşam doluyor. Ya elimdeki doğrama kılıcıyla seni avlayacağım. Evet, avladım. Arkadaşlar ben ne olduğunu anlamadım şimdi. Yine video kısa sürdü. Bir dakika, sabah olsun. Şimdi arkadaşlar ben ne olduğunu anlamadım. Yani direkt buraya bir yer yapmış Kasandıra. Buraya da falan yandı bayağı ya. Ya şuraları da kırak.
Arkadaşlar bilmiyorum, bir anda dirildi. Bilmiyorum. Burayı falan şey yaptı da. Neyse arkadaşlar. Bu video buraya kadar olsun. Zaten çok abone like gelmediği için de. Yani ben direkt anlamadım. Video kısa sürdü. Yani anlamadım. Direkt Kasandıra efsanesini ama yendik. Nitro içmedim. Gerek tamam. İlk efsane gitti demek ki. Yani diğer efsaneler kaldı. Bu 12 efsaneyi de yenmek zorundayım. 12 mi ne? Ama bir efsane gitti. Yani mutluyum. Neyse. Bu videonun da buraya kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika, görüşürüz.